Merhaba arkadaşlar, Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç adım T Y T serimizin enzimler, vitaminler, hormonlar e, konusunun birinci adım testinin soru çözümlerini beraberce yapacağız. Ee, öncelikle tabii e, soruları kendiniz çözün, sonra çözümleri izleyin. Bu sizler için çok daha faydalı olur. E, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olarak destek verirseniz, e, videolarıma yorum yaparsanız, like'larsanız, beğenirseniz, sosyal medya mecralarınızda paylaşarak e, daha çok öğrenciye ulaşmamda e, destek verirseniz sevinirim, e, minnettar olurum. E, hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz diyor ki, sağlıklı insanlarda açlık kan şekeri yetmiş ila yüz e, miligram desilitre aralığındadır. Bu normal insandaki e, açlık kan şekerinin değeri. Bu değerin altında ya da üstünde olması bazı metabolik hastalıklara neden olur. Bu değerin üstünde ise e, hiperglisemi, altında ise hipoglisemi dediğimiz hastalıklar ortaya çıkar arkadaşlar. E, bu açıklamaya göre diyor. Buna göre açlık kan şekeri normal değerin altına düşen bir bireye aşağıdaki karbonhidrat içeren besinlerden hangisinin verilmesi kan şekeri seviyesini daha kısa sürede yükseltir? Şimdi normal kan şekeri yetmişin altına düştüğünde bu nedir arkadaşlar? Hipoglisemidir. Hipoglisemi tehlikelidir. E, çünkü hipoglisemi durumunda hele hele kan şekeri ellinin de altına düştüğünde işte soğuk terleme, titreme, e, baygınlık e, ardından ölüm meydana gelebilir ve e, bu tehlikeli bir durumdur. Bu kişinin kan şekerini e, hızlı bir şekilde, e, süratli bir şekilde normal seviyeye çıkaracak gıdalar verilmesi e, gerekir. Peki neden bu kadar tehlikelidir hipoglisemi? E, çünkü dikkat edin arkadaşlar, beyin, beyin sadece glikozu kullanır. Sadece glikozu enerji e, verici molekül olarak kullanıyor. Başka bir molekülü enerji verici olarak kullanmıyor arkadaşlar. Bu nedenle e, beynin e, yeterince glikoz e, alamadığı durumlarda e, işte soğuk terleme, titreme, baygınlık, hatta ölüm bile meydana gelebilir. E peki e, kan şekeri normalin altına düştüyse aşağıdakilerden hangisini kısa sürede e, verirsek daha kısa sürede kan şekeri normale gelir? E, şimdi bunlardan arkadaşlar içerisinde serbest glikoz bulunanlar. E, nişastada ne var? Pardon, ekmekte ne var arkadaşlar? Nişasta var. E, et suyu daha çok e, protein ağırlıklı e, bir molekül. E, yine içerisinde e, karbonhidrat olarak da glikojen bulundurabilir kas hücrelerinde. E, patates nişasta ağırlıklıdır. Bir polisakkarit. E, sütte laktoz e, bulunur. Serbest glikoz bulunmaz. Ama meyve sularında arkadaşlar içerisinde ne var? Serbest glikozlar var. Yoğun olarak serbest glikoz, glikozlar bulunur ve e, glikozun yanı sıra tabii fruktoz da bulunabilir. E, meyvelerin Tatlı tadının sebebi de e, glikoz, fruktoz, e, sükroz gibi bileşiklerdir arkadaşlar. Ve bunlardan serbest glikoz bulundurduğu için o kişiye kan şekeri yetmişin altına düşen bir kişiye meyve suyunu içirirsek e, bu glikoz sindirilmeden doğrudan doğruya kana karışacaktır ve e, hızlı bir şekilde kan şekeri normale gelecektir. Peki ekmek, patates ve süt verdiğimizde, et suyu verdiğimizde kan şekeri yükselebilir mi? Evet, yükselebilir. E, ama dediğim gibi bunlar öncelikle sindirilecek. E, sindirim sisteminde sindirilecek, glikozlara dönüşecek. Daha sonra bu glikozlar sindirim sisteminden kana karışacak. E, bu da e, birkaç saat gibi belirli bir süre gerektirecek. Ama kan şekeri normalin altına düşün, düşen bir insanda bu kadar süre beklemeye gerek yok. Dolayısıyla doğrudan doğruya hazır serbest glikoz içeren meyve sularını verirsek daha kısa sürede e, o kişinin kan şekerini yükseltebiliriz. Dolayısıyla birinci soruya Ceyhan'dır dedik ve geçelim ikinci sorumuza. Enzimler ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Biyokimyasal reaksiyonları başlatırlar. Yanlış. Enzimler biyokimyasal reaksiyonları başlatmaz. Reaksiyonu başlatan kimdir arkadaşlar? Şöyle yazayım. Reaksiyonu başlatan aktivasyon enerjisidir. Aktivasyon enerjisidir. Enzimler reaksiyonu başlatmaz. Dolayısıyla e, A yanlış. E, bize yanlış olanı soruyor. Diğerlerine doğru olduğunu gösterelim ama. E, ne diyor? Etki ettiği maddeye substrat denir. Evet, enzimin etki ettiği maddeye substrat denir. E, enzimler biyolojik reaksiyonları, biyokimyasal reaksiyonları hızlandıran, reaksiyon sonucundan da değişmeden açığa çıkan biyolojik katalizörlerdir. Bu da doğru. E, aktivasyon enerjisini düşürerek e, ve vücut sıcaklığında reaksiyonun gerçekleşmesini sağladığı için e, reaksiyon daha hızlı gerçekleşecektir. Dolayısıyla tekrar ediyorum, enzimler reaksiyonu başlamaz, başlatmaz ama baş, e, başlamış bir reaksiyonu hızlandırırlar. E peki reaksiyonu nasıl hızlandırırlar? Gerekli olan aktivasyon enerjisini düşürerek e, hızlandırırlar. E, organik yapılı bileşiklerdir. Evet, e, enzimler protein yapılıdır. E, proteinler de arkadaşlar nedir? Organiktir. Dolayısıyla cevabımız e, Adana seçeneğidir diyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz yine enzimlerle ilgili diyor. Yukarıda verilen durum enzimlerin hangi özelliğiyle açıklanabilir? Bakalım. Hidrojen peroksit güçlü bir oksitleyicidir. H iki O iki arkadaşlar. H iki O iki. E, zehirli bir maddedir. E, özellikle e, sağlıkta bu antioksit, pardon, e, serbest radikal diye geçer bu. Bu bir serbest radikaldir arkadaşlar. E, ve e, hücre zarlarının yapısında e, lipid peroksidasyonu denilen e, bir tahribata yol açabilir. Dolayısıyla e, bunun mutlaka e, parçalanması gerekir. Bu mutlaka parçalanması gerekir. E, neye dönüşmesi gerekir? Bunun katalaz enzimi kullanılarak Katalaz enzimi kullanılarak su ve oksijene parçalanması gerekiyor ki hücreye zarar vermesin. Pekala, devam edelim okumaya. Diyor ki hidrojen peroksit güçlü bir oksitleyicidir. Bu yüzden hücrelerde kısa sürede uzaklaştırılması gerekir dediğim nedenden dolayı tabii. E, bu molekül katalaz enzimi sayesinde su ve oksijene parçalanır. Bakın şu e, reaksiyon. Katalaz enzimi bir saniyede beş milyon hidrojen peroksiti parçalayabilirken enzimsiz molekül, enzimsiz aynı molekül üç yüz senede parçalanmaktadır. E bu neyle alakalıdır arkadaşlar? Hız ile ilgilidir değil mi? Seçeneklerde hız arayacağız. Bakalım. A diyor ki enzimler takım halinde çalışır. E burada enzimlerin takım halinde çalışmasıyla ilgili bir özellik var mı? Yok. Dolayısıyla doğrudur, enzimler takım halinde çalışır ama bu parçada vurgulanan e, katalaz enziminin bir saniyede beş milyon peroksiti parçalaması. Aynı peroksiti parçalayabilmek için e, e, katalaz kullanmasak üç yüz yıl e, gerekiyor. Bu da dikkat edin üç yüz yıllık bir süreyi e, bir saniyeye indirebiliyor. Reaksiyonu yani aşırı şekilde hızlandırıyor demektir. E, dolayısıyla enzimlerin takım halinde çalışmasıyla ilgili bir bilgi paragrafta yok. B. Enzimler substratlarına özgüdür. E, bu da doğru bir bilgi ama e, parçada buna değinilmemiş. Bu da yanlış. E, buna ulaşamayız yani. Bununla açıklayamayız. E, enzimler reaksiyon sonucunda değişmeden çıkar. E, bununla da açıklanamaz hız, değil mi? E, enzimler girdiği tepkimeyi hızlandırır. Zaten neyi arıyorduk biz? Enzimlerin tepkimeyi hızlandırdığı bilgisini arıyorduk. Dolayısıyla e, enzimler girdikleri tepkimeleri hızlandırır e, seçeneği doğru olur. Bakın şuradan buna ulaşabiliriz. Bununla açıklayabiliriz. E, enzimler aynı reaksiyon için tekrar tekrar kullanılabilir. Bu da doğru bir bilgi ama buradaki üç yüz yıllık süreyi bir saniye indirme ile ilgili bir bilgi değil arkadaşlar. Bu nedenle E seçeneği de cevabımız değil. Cevabımız Denizli seçeneği diyoruz ve dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü soru diyor ki bileşik enzimlerle ilgili olarak hangileri yanlıştır? Bakın bileşik enzimler iki kısımdan oluşuyordu arkadaşlar. İki kısımdan oluşuyordu. Bu protein kısım, protein kısım ki buna ne diyorduk? Apo enzim diyorduk. Bu da yardımcı kısım. Yardımcı kısım. Bu yardımcı kısım da iki şekilde olabilir. Ya kofaktördür ya da koenzimdir. Koenzimdir. Eğer organikse koenzim, yani vitamin gibi organik maddelerden oluşuyorsa koenzim, mineral gibi inorganik maddelerden oluşuyorsa kofaktör adını alacaktır yardımcı kısmımız. E, apoenzim enzimin etki edeceği maddeyi belirlerken yardımcı kısımda apoenzimin aktifleşmesini sağlıyor.
E, tabii bir ekstra bilgi, bu şekilde yardımcı kısım ve apoenzimin bir arada bulunduğu aktif çalış durumdaki çalışan enzimlere, bileşik enzimlere ne diyoruz? Holo enzim adı da veriliyor. Tamam. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? Bakalım. Protein kısımlarına apoenzim denir. Doğru. Burası protein kısım bakın. Buna ne diyoruz? Apoenzim diyoruz. Doğru. iki. Yardımcı kısım organik ise kofaktör adını alır. Yanlış. Yardımcı kısım inorganik ise kofaktör adını alır. Organik ise koenzim adını alır demiştik. iki yanlış. üç. Apoenzim inaktif olup yardımcı kısım olmadan görev yapamaz. Evet. Apoenzim enzimin etki edeceği substratı belirliyor ama çalışabilmesi için yardımcı kısma ihtiyaç var. Yardımcı kısım e, apoenzimi ne yapıyor? Aktifleştiriyor. E, demek ki apoenzim tek başına olduğu zaman e, inaktif durumda. E, üçüncü öncülümüz doğru. E, bize yanlış olanı soruyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği yalnız iki e, diyoruz. Geçelim beşinci soruya. Beşinci soru yine enzimlerle ilgili bir soru arkadaşlar. E, yukarıda verilen tepkimelerde yer alan A, B, C enzimleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Enzimler substratlarına özgüdür. Bakın A substratı A enzimi, B substratı B enzimi, C substratı C enzimi. Dolayısıyla enzimler substratlarına özgüdür. Doğru. Bu söylenebilir. B. Reaksiyon sonucunda değişmeden çıkarlar. Evet bakın A enzimi reaksiyon sonucunda değişmeden çıkmış. B enzimi reaksiyondan değişmeden çıkmış. C enzimi reaksiyondan değişmeden çıkmış. Bu da doğru. C. Aynı apoenzim yapısındadır. E, A, B, C enzimleri farklı enzimler mi? Evet, farklı enzimler. O zaman bunların protein kısımları farklıdır arkadaşlar. Çünkü enzimler protein yapılıdır. E, enzimler protein yapılı olduğuna göre e, proteinler de D N A şifresine göre sentezlenmez mi? Sentezlenir. Yani proteinler D N A'nın şifresine göre sentezlenir. D N A ne yapar? Proteinin şifresini verir. E, protein de, e, enzim de bir protein olduğuna göre e, her enzimin e, sentezlendiği D N A bölgesi farklıdır. Dolayısıyla protein yapısı bir diğerinden farklı olacaktır. E, C ne demiş bize? Aynı apoenzim yapısındadır demiş. Yanlış. E, D çift yönlü çalışır. E, bakın bakın burada A, B, C enzimleri hem birleştirme hem e, parçalama reaksiyonu yapabiliyor. Bakın o oklar çift yönlü gösterilmiş değil mi? Bu çift yönlü oklar bu enzimlerin çift yönlü çalıştığını gösteriyor. Doğru. E farklı substratlara etki ederler. Doğru. Bakın A enzimi A substratına, B enzimi B substratına, C enzimi de C substratına etki ediyor. Dolayısıyla her enzimin etki ettiği substrat da bir diğerinden farklıdır. Bu A, B, C enzimleri için. E, beşinci soruya da C dedik. Geçelim altıncı sorumuza.
Altıncı soru vitaminlerle ilgili bir soru arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Ee, bir kişinin gün içerisinde dışarıdan aldığı X, Y, Z enzimi vitaminlerinin oranı aşağıdaki gibidir. Bakalım. E, bu vitaminlerle ilgili bilgilerine ulaşılmıştır. Buna göre verilenlerden hangileri söylenemez? Bakalım. Şimdi N değeri normal değer değil mi? Burası vitaminlerin günlük olarak vücutta alınması gereken normal değer. Bakın X normal değerin üstünde alınmış, Z de normal değerin üstünde alınmış, Y normal değerin altında alınmış. Bakalım. Diyor ki X'in fazlası karaciğerde depolanmıştır. Bu vitaminle ilgili bilgilere e, ulaşılmış. Bunlar bu X, Y, Z vitaminleriyle ilgili ulaşılan bilgiler. E, kimin fazlası karaciğerde depolanır arkadaşlar? Yağda eriyen vitaminlerin değil mi? A, D, E, K vitaminlerinin fazlası karaciğerde depolanır. Bunlar da nedir? Yağda eriyen vitaminler. Tamam. Y, X, Y'nin eksikliği geç ortaya çıkmıştır. E, kimin eksikliği geç ortaya çıkar? Depo edilen vitaminlerin eksikliği geç ortaya çıkar. Yani ben bugün fazlasıyla A vitamini aldıysam o A vitamininin fazlası karaciğerimde depo edilecek. Yağ doku içinde depo edilecek. Karaciğer ve yağ dokuda depo edilir vitaminler. E, A, D, E, K vitaminleri yani yağda eriyen vitaminler. E, dolayısıyla yarın o vitamini almazsam bile, öbür gün almasam bile e, depodan alıp onu kullanabilirim. Dolayısıyla A vitamini eksikliği, D vitamini eksikliği, E vitamini eksikliği, K vitamini eksikliği daha geç ortaya çıkar. E demek ki bunlar depo edilen vitaminler, yani yağda eriyen vitaminler, yani A, D, E, K vitaminlerinden biridir değil mi? Y. Bunu da e, söyleyebiliriz. Z, Z'ye idrarda rastlanmıştır. O zaman Z nedir? İdrarla, fazlası idrarla atılan kim var? Suda eriyen vitaminler değil mi? Suda eriyen vitaminler. E bunlar da nelerdir? B ve C vitaminleridir arkadaşlar. B ve C vitaminleridir. Bakalım buna göre hangilerine ulaşılamaz demiş. X yağda, Y ve Z suda çözünen vitamindir demiş. Yanlış. X ve Y yağda, bakın X ve Y yağda dedik değil mi? A, D, E, K vitaminleri yağda çözünür. E, dolayısıyla X yağda çözünür. Burası doğru ama Y de yağda çözünür. Y suda çözünmez. Birinci öncül yanlış. Z suda çözünür. Doğru ama Y suda çözünmez arkadaşlar. Burayı bozan şuradaki Y arkadaşlar. Evet. Birinci öncül yanlış. İkiye bakalım. Y karaciğerde depolanabilir. Evet, Y karaciğerde depolanabilir. Çünkü Y A, D, E, K vitaminlerinden biridir. E, dolayısıyla Y karaciğerde depolanabilir. Doğru. E, B, pardon üç. Z turunçgillerde bulunabilir. E, Z ne, ne dedik Z'ye? B C grubu vitaminleri. E, mesela Z, C vitamini olabilir mi? Olur. E, C vitamini turunçgillerde Turunçgillerde, yani mandalina, portakal gibi, limon gibi bitkilerde, meyvelerde bol miktarda bulunur mu? Tabii ki bulunur. Dolayısıyla e, üç de doğru. Bize yanlış olanı sorur, sormuş. Cevabımız Adana yalnız bir arkadaşlar. Geçelim yedinci sorumuza. Tabloda, aşağıdaki tabloda vitaminlerle ilgili bilgiler verilmiştir. Tablo incelendiğinde aşağıda verilen açıklamalardan hangisine ulaşılamaz? Ee, bakın A vitamini işte havuç ve domateste var. Hücre yenilenmesine neden oluyor. Ee, eksikliğinde de büyümede düzensizlik ortaya çıkıyor. D vitamini bulunduğu besin süt ve tereyağdan bulunuyor. Ee, kemiklere kalsiyum emiliminde e, yardımcı oluyor. Eksikliğinde de kemiklerin yumuşaması dediğimiz osteomalazi hastalığı ortaya çıkıyor tabii ki yetişkinlerde. C vitamini bulunduğu besin taze sebze ve meyvelerde bulunuyor. E, alınma nedeni hücreler arası maddenin korunması, yani bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için alınıyor. Bağ dokudur bu. E, eksikliğinde oluşan hastalık ise yaraların geç iyileşmesidir demiş. Tamam. E, A. A vitamini çocukların büyümesinde etkilidir. Doğru. Bakın büyümede düzensizlik görülmüş eksikliğinde. E, kimlerde büyüme görülür? Yetişkinlerde büyüme olur mu? Olmaz. E, çocuklarda ve bebeklerde e, büyüme olacaktır. Dolayısıyla A vitamini yeterince alamayan bebeklerde, çocuklarda büyümede düzensizlik ortaya çıkar. E, bu da bizi hangi sonuca götürür? A vitamini çocukların büyümesinde etkilidir sonucuna götürür. Doğru. B. C vitamini bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur. E bakalım tabloyu incelediğimizde taze sebze ve meyveler. E taze sebze ve meyveler bitkisel değil mi? Bitkisel. Dolayısıyla B de doğru. E, D, C. D vitamini hayvansal kaynaklı besinlerde bulunur. D vitaminine bakalım. Süt ve tereyağında bulunuyor. Tablo bunu söylüyor bize. Dolayısıyla hayvansal kaynaklı besinlerde bulunur. Doğru. D. A vitamini eksikliği C vitamini ile giderilebilir. Yanlış. Bir vitamin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemez. Tekrar ediyorum. Bir vitamin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemez. A vitamini eksiğin varsa sen A vitamini eksiğini C vitamini alarak gideremezsin. Mutlak surette A vitamini alman lazım. Ee, bakın burada ekstra bir bilgi daha vereyim. Ee, aynı şey mineraller için de geçerlidir. Ee, minerallerin eksikliği de, bir mineralin eksikliği de başka bir mineral tarafından giderilemez. Tıpkı vitaminler gibi arkadaşlar. Nasıl ki bir vitamin eksikliği başka bir vitamin tarafından giderilemiyorsa, e, doğal olarak bir mineral eksikliği de başka bir mineral tarafından giderilemez. E, D seçeneği yanlış. E, E'ye bakalım. D vitamini kemik gelişiminde etkilidir. E bakın e, alınma nedeni kemiklerde kalsiyum emilimi, eksikliğinde de kemik yumuşaması. E demek ki D vitamini kemik gelişiminde etkili olan bir vitamindir. E, yedinci soruya Denizli dedik. Geçelim sekizinci soruya.
Yukarıda verilen vitamin çeşitlerinin eksik alınması durumunda ortaya çıkabilecek rahatsızlıkların doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Bakalım. Şimdi B vitamini eksikliğinde ne olur? Kansızlık görülür değil mi? Yani A'ya bir diyebiliriz. B vitamini eksikliğinde kansızlık. Kansızlık. C vitamini eksikliğinde skorbut hastalığı görülür ve yaraların geç iyileşmesi. K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşması. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü, büyüme ve gelişmede aksaklık gibi hastalıklar ortaya çıkar. Şimdi skorbüte ne dedik? C vitamini eksikliğinde görülür. Yani iki. Şunu bir düzgün yazayım. A'ya bir dedik. Kansızlığa B vitamini dedik. Buna C vitamini dedik. E, kanın pıhtılaşmaması K vitamini eksikliği yani üç. Buna da K vitamini eksikliği dedik ki K vitamini e, özellikle e, karaciğerde e, protrombin sentezi için gereklidir. Bu da bir e, protrombinaz e, enzimiyle e, fibrinojeni fibrine dönüştürecek maddedir arkadaşlar. Dolayısıyla eksikliğinde K vitamini, vitamini eksikliğinde e, kanda fibrin oluşumu gerçekleşmeyeceği için kan pıhtılaşması görülmez. E, olası kanamalarda da kan akışı durdurulamaz ve hayati tehlike ortaya çıkabilir. E, dolayısıyla K vitaminine mutlak surette ihtiyaç var. E, D vitamini eksikliğinde ise arkadaşlar, pardon gece körlüğü e, hangi vitamin eksikliğinde görülür? Gece körlüğü A vitamini eksikliğinde görülür. E, buna da ne dedik? dört değil mi? Bu da dörttür. dört. Dolayısıyla bir e, A, iki B, e, üç C, dört de D e, vitamini olacak. Evet. Dolayısıyla cevabımız e, Adana seçeneği diyoruz. Evet, geçelim dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz diyor ki e, vitaminlerle ilgili olarak hangileri doğrudur? Bakalım. Yağda çözünen vitamin grubu A, D, E, K vitaminleridir. Doğru. Suda çözünenler de B ve C idi. Sıcaklık, metallerle temas gibi unsurlar vitamin yapısını bozar. Evet, bozar. E, hatta buna şey de ekleyebiliriz arkadaşlar. İşte oksijenle temas, e, ışık yine bazı vitaminlerin yapısını bozabilir. E, dolayısıyla ikinci öncülümüzde doğru. E, üçüncü öncülümüze, öncülümüze bakalım. Hidrolize uğramadan kana karışabilirler. Doğru. E, vitaminler monomerdir arkadaşlar. Vitaminler monomerdir.
Ve monomerler kesinlikle sindirime uğramaz. Bunlar doğrudan doğruya e, hücre zarından geçerek kana karışabilirler. E, sindirimde zaten hidroliz olayıdır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Geçelim. E, dokuza E dedik. Geçelim onuncu sorumuza. Bakalım onuncu sorumuz ne diyor? onuncu sorumuz e, mineraller ve vitaminlerin karşılaştırması ile ilgili arkadaşlar. Diyor ki vücudumuzda bulunan mineraller için verilen özelliklerden hangileri vitaminler için de geçerlidir? Hazır olarak alınma. Evet, insanlar e, vitaminleri hazır olarak alır. Doğru. E, mineralleri de hazır olarak alır. İnsan vücudu e, vitaminleri üretemez. Dışarıdan besinlerle vitaminleri hazır olma, alarak almak zorundayız. E, aynı şekilde insanlar mineralleri de üretemez. Mineralleri de besinlerle dışarıdan hazır olarak almalıyız. Dolayısıyla birinci öncül ortak. Evet. bire ortak dedik. ikiye bakalım. Yapıya katılma. E şimdi mineraller yapıya katılabilir. Mineraller yapıcı, onarıcıdır. Aynı zamanda düzenleyicidir. Ama vitaminler arkadaşlar sadece düzenleyici. Sadece düzenleyici. Dolayısıyla vitaminler yapıya katılmaz. İkinci öncül ortak değil arkadaşlar. Geçelim üçe. Düzenleyici rol oynama. Evet, hem vitaminler hem mineraller, bakın şuraya yazdık. Düzenleyicidirler. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru. Dörde bakalım. İnorganik yapıda olma. E, vitaminler organiktir, değil mi? Vitaminler organiktir ama mineraller e, inorganiktir. İnorganiktir. Dolayısıyla dördüncü öncül ortak değil. E, bize ortak olanı sormuş. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç Bursa seçeneği diyoruz. Geçelim on birinci sorumuza. E, on birinci soru protein yapılı enzimlerle ilgili bir soru. Diyor ki protein yapılı enzimlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? E, enzimler zaten protein yapılıdır arkadaşlar. Hani burada soruda sadece enzimlerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır dese de olurdu. E, neden? Çünkü enzimler bir çeşit e, proteindir. Tekrar ediyorum, enzimler protein çeşididir. Hangisi yanlıştır demiş enzimlerle ilgili. A. Enzimin substratına geçici olarak bağlandığı ve etki ettiği bölgeye aktif merkez denir. Doğru. Bakın, enzimlerin substratlarına bağladığı, bağlandığı bir merkez var. İşte bu enzim olsun. Şu da substrat olsun arkadaşlar. Şu da substrat. İşte enzimin substrata bağlandığı şu yüzeye ne diyoruz? Aktif yüzey. Enzimler substratlarına aktif yüzeyleriyle geçici olarak bağlanırlar. Doğru. B. Zamanla yapısı bozulan enzimler amino asitlere kadar parçalanabilir. Evet, enzimler protein yapılıdır arkadaşlar. E proteinlerin yapı taşı da nedir? Amino asitlerdir. E, dolayısıyla B seçeneği de doğru.
C'ye bakalım. Enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilirler. Doğru. Enzimler mutlaka hücre içinde üretilir. Ama hücre içinde de hücre dışında da enzimler rahatlıkla çalışabilir. C de doğru. D. Enzimler tepkimeden değişmeden çıkarlar. Evet. Enzimler tepkimeden değişmeden çıkarlar. Niye? Çünkü enzimler bir çeşit katalizördür, değil mi? Biz enzimleri nasıl olarak tanımlıyoruz? Enzimleri biyolojik katalizör olarak tanımlıyoruz. Biyolojik katalizör. E, biyolojik katalizör olan enzimler reaksiyondan değişmeden çıkarlar, katalizörler. Doğru. E, E seçeneğine bakalım. Tüm enzimler çift yönlü çalışır demiş. Yanlış. Sindirim enzimleri, sindirim yani hidroliz enzimleri, hidroliz enzimleri tek yönlü çalışır. Mesela e, maltoz, maltozu parçalayan maltaz enzimi tek yönlü çalışır arkadaşlar. Tek yönlü çalışır. Dolayısıyla tüm enzimler çift yönlü çalışır dediği e, bilgi yanlıştır. Cevabımız Edirne dedik. E, geçelim on ikinci soruya. Evet. on iki. Vitaminlerle ilgili bir soru vermiş on ikide. Diyor ki bazı vitaminlerin etkileri ve bulundukları besin tablosu verilmiştir. E, sadece tabloya bakarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. B vitamini enzimlerin yapısında koenzim yani yardımcı kısım olarak görev alıyor. Bulunduğu besinler tahıllar, sebzeler, yumurta ve sütte bulunuyor. Tamam. Bağışık, C bağışıklığın güçlenmesini sağlıyor. Bulunduğu besinde turunçgil, domates, maydanoz, biber. A vitamini epitel dokunun korunmasını sağlıyor. Bulunduğu besinde yağ, yumurta, et, süt ve havuç da bulunuyormuş. Tamam. E vitamini hücre yenilenmesini sağlıyormuş. Bulunduğu besinler de işte kuru yemişler, yeşil bitkiler, bitkisel yağlar, süt ve buğday gibi besinlerde bulunuyormuş. Tamam. Dikkat edin, diyor ki sadece tabloya bakarak, başka hiçbir bilgiye bakmayacağız. Sadece tablodaki bilgileri kullanarak ifadelerinden hangilerine ulaşabilir diyor. Ulaşılabilir. Bakalım. Süt sadece yağda çözünen vitamini barındırır. E bakın süt e, hem A vitaminini barındırıyor hem de B vitaminini barındırıyor. E, B vitamini suda çözünen, A vitamini yağda çözünen. Değil mi? Sadece tabloya bakarak bunun yanlış olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Bir yanlış. İkiye bakalım. Tüm vitamin çeşitleri hayvansal gıdalarda daha fazla bulunur. E burada tüm vitamin çeşitlerinin hayvansal gıdalarda daha fazla bulunduğuyla ilgili elimizde bir veri var mı? Yok. Dolayısıyla e, gider.
üç. A ve C vitamini eksikliği vücudun savunma sisteminin zayıflamasına neden olur. Doğru. Neden? Bakın A vitamini epitel dokunun korunmasını sağlıyor. Epitel doku neydi arkadaşlar? Örtü doku, yani bizim derimiz. E, deri vücudumuzu ne yapıyor? Koruyor. Deri bizim bir savunma sistemimizdir, değil mi? Vücuda mikropların girmesini engelliyor. Buna ulaşabiliyoruz tablodan. C vitamini de bakın bağışıklığın güçlenmesini sağlıyor. E, bağışıklık nedir? Bu da savunma sistemidir. Dolayısıyla A ve C bilgisi e, vitamin eksikliği vücudun savunma sisteminin zayıflamasına neden olur eksikliğinde bilgisi doğrudur. Buna tabloyu kullanarak ulaşabiliyoruz. Bakın şu bilgiyle, şu iki bilgiyle buna ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar on ikinci soru cevabımız Bursa seçeneği, yalnız üç diyoruz. Evet arkadaşlar, bir soru çözüm dersimizin daha sonuna geldik. Bundan sonraki e, videolarda e, üç adım T Y T serimizin diğer e, adım testlerini çözmeye devam edeceğiz. E, umarım sizler için faydalı bir ders e, olmuştur. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.